Sorabilir miyim? Eğer bir insan İslam'dan çıkarsa bir daha geri dönmeye şansı var mı?
Var tabi. Var. Yani İslam'dan çıktın. Et-tevbe yecubbu ma kable. Tevbe öncekini siler. İslam yecubbu ma kable. Müslüman oldun. Dininden döndün. Eğer şeriat devleti var ise sen kurtarmazsın. Senin hemen kafanı alırlar. Eğer kafanı aldıkları anda sen ciddi bir tövbe etmişsen halife senin kafanı alır. Tövban da sana kalır. Bu ölüm de senin için o bir, o bir tarafta kefarettir, cennette yerin artar. Ama kimsenin haberi yoktu senden. Sen İslam'dan çıktın, zındıklaştın. Ondan sonra bir de tövbe ettin, döndün, evet kabul eder Allah Teala. Ama bu arada ne var? Oyun şeklinde değil. Ben gireyim sonra bir de çıkarım, bir de girerim madem kovdu. Ya çıktığın aslında öldün. Böyle değil. Sen yaptın bir hatayı ki insanoğlu yapar, velev ki İslam'dan çıkar. Bir de ciddi olarak tövbe, gerçek bir tövbeyle dönsen inşallah Allah Teala affeder. Hem de cennetin en zirvetine sadık olsan girebilirsin. Bu da Allah'ın adaletli gereği. Evet.